Evet. Sayın Valim nasılsınız?
Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Evet.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar bir dizi ziyaret ve incelemeler amacıyla Bartın'a geldi. Bakan Bayraktar, Bartın Valisi Nurtaç Arslan'ı makamında ziyaret etti. Vali Arslan ve beraberindeki il protokolü tarafından karşılanan Bayraktar'a çocuklar çiçek verdi. Bakan Bayraktar da çocuklara hediyeler takdim etti.
Evet. Aman Allah'ım ne kadar güzel. Bu. Gelin bakalım, gelin. Şöyle bir fotoğraf çekilelim şöyle. Bak, kameralar burada.
Gel şöyle gel gel gel.
Gel sen bu tarafa. Evet. Evet.
Bakan Bayraktar, valilikte şeref defteri imzalamasının ardından makama geçerek Vali Arslan'dan şehirdeki çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Çekiyoruz efendim.